Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte güvercinlerimi göstereceğim. Alacağım demiştim ve aldım. Abim bugün yok. Ee, o çalışıyor. Ee, şöyle gördüğünüz gibi kümesi biz kendimiz yaptık. Havalandırma falan. Şöyle. Şurada bir arabamız var. Arkadaşlar hiçbirini almadım. Hepsini yakaladım. Şu size bahsettiğimiz beyaz yumurtaları vardı. Şu da yavruları ikisinin, şu yabani. O yabani bunların babası. O yüzden aldık. Bir baktık kapı kapalı. Şuranın üstünde yem falan dökülüyor ya arkadaşlar. Bir baktık buradan girmiş. Abim de yakalamış. Zaten şu Arap çok güzel bir Arap. Birazdan gösteririm ayağındaki bileklikler falan. Şunu şöyle dört tane bilekliği var iki ayağında toplam. Arkadaşlar e, güvercinlerinize bir dakika. İlk başta bunu da besledim. O Arap tek vardı o zaman. Şöyle bakkaldan buğday alabilirsiniz. Bakkaldan alıyorum ben. Gayet seviyorlar da. Şu an serçeler merçeler hep buraya toplanıyordu. Şimdi gittiler. Sesler zaten geliyordur. Şu arabı size ilk başta göstermek istiyorum. Büyük ihtimalle yanılmıyorsam şu da posta. Ee, yanılmıyorsam tabii. Arkadaşlar bu sıcaklarda hayvanları bit ilacı almanızı tavsiye ederim. Çünkü hayvan burada bir yerdeydi ama şu an bulamadım. Şurada. Almanızı tavsiye ederim. Çünkü hayvanlarınız yaz günleri bitlenebilir. Bir de bu aralar kene olayı çıktı. Onun için de ilaç varsa almanızı tercih ederim. Keneler varmış, çoğalmış. Korkuyoruz hayvan ellemeye ya. Şöyle arabamızda e, bilekliği var. iki bin on sekiz yazıyor. Arabamı arkadaşlar sizin için çıkartacağım. Kanatları ben bulduğumda kedi kapmıştı bunu. Şu arabı. Kanat altını iyileşti. Onu göstermek istemiyorum. Pardon, tutamadım arkadaşlar. Şöyle bilekliğe bakarsanız görebilirsiniz. Şöyle salayım. Arkadaşlar uçamıyor. Ee, bu şu an uçamıyor. Bulduğumda kanatları kesikti. Bantlamıştım. Ee, uzadı. Zaten hayvan böyle neden yürüyor bilmiyorum. Bir sorun mu var? Şu yabaniler falan. Pardon, çekmemişim.
Sen gel. Arkadaşlar şu beyazı böyle tutmak zorundayım. Acayip bir değişik bir hayvan. Şurayı çok seviyor ya, manyak gibi bir şey. Bu da yavrusu. Şöyle herhalde posta. Şu yabani olabilir mi acaba ya? Arkadaşlar yorumları gene abimle birlikte açabilirsek açarız. Şu yabani uçmaya başladı. Yabani mi? Pardon. Yabani olduğunu bilmiyorum. Büyük ihtimalle yabani olabilir ama bilmiyorum pek. Bu yabani değil. Aha. Arkadaşlar şu yabani olan gösterdim mi şu psikopat kendini aşağı attı bir kere merdivenlerden. Aa, susamış. Ben videodan sonra koyarım sana. İçme oradan pis. Arkadaşlar ben şunlara kapılarını şimdi kapatayım. Bütün mahalledeki kuşları <laughs> indiriyorum buraya. Besliyorum çoğunlukla. Şu sopam var. Kümesten fazla kalma. Bayağı acıkmış şunlar. Yem atayım birazdan. Kış kış kış. Çok iyi çekemiyor olabilirim. Tek başımayım. Bugün tek başımayım. Arkadaşlar sözümüzü tuttuk ve hepsi kaçak. Bakın psikopat. Şöyle biraz yem atalım. Gerçekten bakkalda satılıyor arkadaşlar. Şöyle attım. Yesinler. Şu yavrumuz şöyle yem istiyor. Annesi arkadaşlar şu beyaz olan anne posta büyük ihtimalle. Yanlışlıkla şuradan bacadan aşağı düşürdüm. Ee, üç gün aç kaldı. Şurada serçe var. Üç gün aç kaldı, hayvanı bulamadık. Ölmüştür diye düşündük. Sonra bir baktık bizim evin tuvalet havalandırmasından çıktı kuş. Babam yakaladı hemen. Pardon ya. Mesafe uzak. Şu anlık biraz zoom yapayım. Çünkü hayvan ben gidince beslemiyor. Şurada gördüğünüz gibi bisiklet var. Abim kendi yaptı. Yapıyor. O ne? Psikopat. Kanat sesleri geldi, o yüzden gittim arkadaşlar. Psikopat ya. Yakalayamıyor. Kış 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 kış. Şurada şu şu serçeler de benden yararlanıyor, uçtu gitti. Hep yem atıyorum. Genellikle artık gelmeye başladılar. Kış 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 kış.
Arkadaşlar bu Arap'ın sıkıntısı ne bilmiyorum. Yakında bana iki tane taklacı güvercin gelecek. Birazdan da şu karşıdaki abilerimiz aa, güvercinci. Güvercinleri var, taklacı. Süper güvercinleri var. Besler. Kış kış oradan çekilin, bisikleti düşünmeyin. Şöyle. Abim kendi boyadı. Bisiklet kötüydü. Şöyle zımparalar zımparalar yaptık. Kış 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 kış. İşte böyle. Alacağım demiştim ve aldık. Şu yabaniyi niye tutuyorsun diyorlardır şimdi beni izleyenler. Arkadaşlar yavrular daha küçük, yem yemeyi bilmiyorlar. Yemediler. Aslında yeme düşmüşlerdi ama yemiyorlar. Bakın kursaklarını. Şu anlık pek dolu değil ama anne baba besliyor yani bunları. Biraz yem alayım yine. Kümesimizin videosunu atamadık. Çünkü biraz bir saat gibi şey sürdü. Şurada gördüğünüz gibi serçeler. Yabaniyi tutmak zorundaydık yani. Kış kış kış. Şöyle gene. Böyle işte. Şurada size göstereyim. Ee, şu kasalardan böyle abim bir şey yaptı. İki bölmeli. Gördüğünüz gibi yanında yer var. İki bölmeli. Şöyle bir şey. Hiçbir YouTuber bunu yapmadı şu ana kadar. Abim buldu. Yani. Kış kış kış. Bak sen çok gidiyorsun oraya beyazla. Bunun dişisi beyaz arkadaşlar. Beyaz bunun dişisi. Dişisi bu beyaz, onun dişisi. Arkadaşlar yabani ile doğadan bu doğa diyorum ya. Bizim evin şey, kombisine gelip yapmışlardı yavru. Yumurtlamışlardı. Ondan sonra e, biz de yavrularını ve onları yakaladık. Bir gün abim onu yakalamaya çalıştı. Kaçırdık. Ondan sonraki gün abim bir daha aldı, yakaladı. Getirdik kümese attık. Şuradaki artık buraya sık sık gelmeye başladı serçeler. Çünkü buğday, şu buğdaydan yiyorlar. Bayağı seviyorlar artık, anlamadım. İşte böyle kuşlarımız böyle. Şu, bunun türü herhalde posta. Gördüğüme göre posta. Kış kış kış. Arkadaşlar bu yabanileri yakalamak çok zor. Allah. Kış kış kış. Panik oldu.
Sen yemeyeceksin, he? Sen niye bu kadar açsın? Ne oldu? Beslemediler mi seni? Gel bakayım. Bakayım, bakayım, bakayım. Yok, beslememişler. Bugüne kadar çok iyi bakıyorlardı da. Şimdi neden bakmıyorlar acaba? Hava sıcak diye olabilir. Böyle. Çok susamış kuşlarım. Zaten yakında kümesi daha güzel yapacağız. Güzeli değil, öyle değil de yani. Yapacağız daha güzel bir şeyler. Kümesin içine güzel kuşlar koyacağız yani. Arkadaşlar şu iki psikopat alta giriyorlar. Bakın şuraya gelip oturuyorlar. Oturuyorlar diyorum ya. Kuş hiç oturur mu? Konuyorlar. Korkuyorum şimdi yavruları bir şeyler kapar. Atmaca falan gelir. Bir kere görmüştüm çünkü. Şu ben gittim yabaniye getireyim diyecektim. Yok, kendi geldi. Şu beyaz yavrumuzu size göstereyim. Şöyle bir havaya atayım. Hafiften bu da uçmaya başladı ama daha yeme düşmedi. Şu uçmaya başlamıştı. Şöyle uçuyor gördüğünüz gibi. Ama zorlayınca uçuyor. Kış kış kış. Ana yem mi yiyorsun sen? He? Kış kış kış. Kış kış kış. Şunun bantını açardım da hani açmıyorum, risk almayalım. Yakalayacağım ben. Hadi hadi. Ya o uçmaya mı başladın sen? Oo. <laughs> Nasıl bir şeysin sen? Yavruya bak. Bir de yavru diyoruz şuna ya. O gene psikopat. Gördüğünüz gibi şöyle uçuyor bu da. Allah! Ah! Lan bizim siyah Arap nerede? Nereye gittin? Kalpten gideceğim. Ya of. Arap neredesin beni? Öfkelen. Lan gözümün önünde dolaşın, korkuyorum. Aa! Elimi kestim. Beyaz. Susadınız mı siz? Şuna bakın. Şuradan akan suları içiyorlar. Kış kış kış. Arap seni de uçurayım. Bunun ayağı sıkıntılı. Şu zaten uçmayı şey yaptı. Gördüğünüz gibi sarı tüyleri kalmadı pek.
Kanatları bantlı olmasına rağmen uçuyor. Bu zaten yavru. Aa, düşüyordum. Hayvanı kötü tuttuğumu biliyorum. Şu an. Şöyle gördüğünüz gibi güzel iniyor bu da. Beyaz olan bayağı iyi. Beyaz bunların annesi güzel uçuyor. Çünkü o beş altı ay dışarıda kaldı o kuş. Dışarıda yaşadı. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. İzlemiyorsunuz sonra. Şu güzel bence bir dişi ya. Bence dişi. Tutamadım. Şimdi diyorsunuz dur. Manyak hayvan tutmasını bilmiyor. Biliyorum ama elimde kamera var. Şu an tutamıyorum. Kaçıyor bayağı. Ah. Şu anda tutamadım ama neyse. Şu an uçuyor. Fena uçuyor. Bir alıştır, alıştırdım şu siyahı da. Onun bantları sökük zaten. Şu, şu an. Ya Allah aşkına girmeyin şuraya ya. Şunu sizin için uçurayım. Şöyle ayağı böyle yürüyor. Anlamadım neden. Şu an tutamıyorum. Çok acı. Güzel bir kanat sesi var. Paçalı bir şey. Bunu da yakaladım. Arap büyük ihtimalle. Ben Arap diye düşünüyorum. Mardin. Ay pardon, Mardin diyorum ya. Abimiz kuşlarını mı uçuruyor? Yok. Bayağı uçuyor. Ama kanatları yok. Şöyle ben sert atmıyorum yani, bakabilirsiniz. Kuş böyle yürüyor. Yürüyüşü mü o diyeceğim. Herhalde o değildir. Şu sopayla alıyorum arkadaşlar. Altına girince belim ağrıyor biraz. Lütfen bak su getireceğim, sus. E, kalmamış, daha yeni verdim size. Nasıl bitiriyorsunuz? Şöyle arkadaşlar bu bu ben bir tane kaçak indirmiştim. Hemen gitti. Gitti. Çiftleşmeye çalıştı. Kuşu kaçırdı. Gitme gitme, seni uçuracağım. Egzersiz yap lan. Kanat egzersizi. Of süper. <laughs> Oh, çok büyük marifet diyorsunuzdur şimdi. Yavru da şöyle bakın nasıl uçuyor kendi kendine. Neyse bunları çekim ortaya, videonun kapanışını yapayım. Bunu da açıp yapmak isterdim de bu uçar gider şimdi.
Sert çakılıyor bantlıyken, atmayın arkadaşlar. Sert çakılıyor bayağı. Hayvana zararlı olabilir. Ben attım ama yüksekten atmadım. Şimdi diyorsunuzdur. Her türlü laf söylüyorsunuz. Bayağıdır video atmıyorum, farkındayım. Abimle. Abim çalıştığı için atamıyordum video. Ben de şimdi atmaya çalışıyorum. Kış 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 kış. Hey. Dayım bana iki tane taklacı güvercin getirecek. Şöyle. Ayakları çok güzel. Ama kirlenmiş biraz. Bayağı batıyor arkadaşlar. Bayağı. Şöyle net diyelim. O ses ne ya? Aşkala aşağı düşüyordu kuş. Allah. Kuşlar hep buraya giriyor. Beyaz nerede? Tövbe. Çıldırtacaklar beni. Buradan biraz <laughs> büyük olduğundan, bir de bu siyah olan biraz ayağı sıkıntılı büyük ihtimalle. Ama ne yapacağım bilmiyorum. Bakın. Kedi kapmıştı. Bütün tüyleri çıkmış baştan. Bir de böyle bir şeyle karşılaşırsanız kantaron yağı sürebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bunun içine girer mi bakalım. Tabi girer. Ne oluyor be? Gir bakalım. Girer ya. Şu yabani o kadar bir delikten ki Allah, ayağım yan döndü. Ah, <laughs> ayakkabı döndü. Pardon. Çık. Buradan çekip videonun kapanışını yapacağım. Çünkü çok uzun videoları ben de sevmiyorum. Millet, ay millet diyorum. Siz şöyle kuşun uçumuyla kapanışı yapmak istiyorum. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bu videoya otuz like gelirse kuş uçuracağım. Kuşlarımı uçuracağım. Uçuracağım. Bakın diyor ki abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.